Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün For PlayStation beşten Fortnite oynayacağız. Ama Fortnite'in özel PlayStation sunucusu olmadığı için, yani karşımıza bilgisayarda çıkabileceği için klavye mouse e, kullanıcıda çıkabileceği için ben de klavye mouse bağladım. PlayStation beşten de oynasak klavye mouse oynayacağız. beş gün oldu. Daha bir hafta olmadı ama dört beş gün oldu. Silah alalım. Adam var şuraya. Gitsek mi gitmesek mi? İlk başta mermiyi hiç sevmem. Evet, adam burada. Lan! Lan hayır, Q değil. Lan Q'yu kapat lan. Aldık. <laughs> Lan yanlışlıkla Q'yu açtım ya. Kapatamadım bile. Az daha öleceğiz diye korktum. Adam da iyi oyuncu değilmiş. İyi olsa direkt ölürdüm. Bir tane daha adam var. Nerede? Yani çatıya çıkmakta bir fayda var. Hadi. Aldık ya. Da silahlarımız kötü ya. Bak. Ee, dört. Onu al. Aa, sandık. İki de size çok sandık olur. O yüzden severim. Dörtle değiştir şunu. Pompalı da değiştirsin. Pompalım var ya. İnelim abisi. Bir tane daha sandık var. Aa, hava, mini dar. Oha, adam var. O reis.
O araba var. Uzaklarda ama galiba. Aha. Aha. Şurada. Dur. Buradan buradan. Sandığı boş ver. Oha, şuradan geliyor. Ben bu güncellemeyi sevdim ya. Yeni yeni sezonu sevdim. Yeni şey de geldi. Bölgede geldi. Kara, karakol ee, bir dakika şu adamı alayım. Aa, oha, iki tane akıcı var. İşte bu adam. Reis merhaba, bu adam pro, iyi bir adama benziyor. Lan oha. Abi ya. Adam ikiye beni aldı ya. Kaçmalıydım bence orada ya. Kaç aldık? Bayağı aldık. Artı kırk bir tekrar oyna. Altın oluruz bu videoda, net oluruz. Bölge ne orasını bilmiyorum yani. De karakolu savun diye bir şey geldi. Oha, ne ne? Karakolu savun diye bir şey var. Yani karşıma çıktı, ben daha hiç bilmiyorum. Savununca artık bir şey mi veriyor herhalde, illa bir şey verir de. İşte ee, galiba bunlara karşı savunuyoruz. Şu elemanlara karşı. Evet, karakolu savun. on beşini öldüreceğiz galiba bunların. Yani görev yaparız. Bir daha alalım mı? Lan şey, şey, e, haritada adam iniyor. Ama bende silah var, onda yok. Oha. Hadi vur. O aldım. Güzel. Adam ne sinirlenmiştir, daha indiği gibi öldü.
Bir ara ben rank kasarken doksan dokuzuncu olmuştum. Ben çok ilk geçen sezonda ee, Fortnite'ı daha yeni yeni kavrıyordum, öğreniyordum. Gümüşe gelmiştim. Sonradan sezonun bitimine doğru dereceli olduğunu öğrendim. De-, de-, derecesi satıyordum. Hiç düşünmemişim dereceli olacağını. Bir baktım dereceli var. Seviyem de yetiyor. kırk beş seviyeydim. Gümüşe kadar gelebilmiştim. Gümüş üçe kadar gelebilmişti. Gele, gelebil-, gelebilmiştim. Ama gümüşten sonrası olmamıştı. Ondan sonra zaten gümüş üçte çok kötü oynamıştım. Oynayasım kalmamıştı. Sonra yeni sezon geldi zaten ama yeni sezondan umutluyum. Bence bu sezon bayağı iyi rank kasacağız. Destek. Gerçi dur aynen. Araba mı geliyor? Olur neye bakalım. Biz kara şeyin içindeyiz zaten. Ve şurada kaymak bayağı eğlenceli. Durun la karakola savunacağım. Loot yaptık arkadaşlar. Şimdi karakola savunmaya gidelim. Aha. Ama en azından bunlar tek yiyor ya. O karakol savun savunma videolarımızda. Adam var lan galiba. Ha bu işte lan bot. Aha gerçek adam lan. Lan hayır. Sık. Mermi bitti. Hadi lan. Ay senin eyvah. Oh. Lan bir ara çok kötü şey yaptım lan. Hepsinin mermisi bitmiş fark etmedim. Ama mesela adam en azından iyi oynamıyormuş yani. Ben de çok iyi oynamıyorum. O yüzden, o yüzden zaten zorlandım.
Oy dur. Uuu, destansı şeyler verdi lan. İlk şöyle şu. Ay bu değil lan. Ha, şunu al. Ne yapıyorsunuz? El salladı. Merhaba reis. Kendine. Kılıcım izlesin olabilir. Ya ben çıkmak istiyorum buradan. Ha, bu, bu kadar yapmamız gerekiyormuş. Tamam, şeyde arıyorum. Neyse M. İki kilimiz var. Araba bulsak güzel olur. Bu maçtan sonra altın oluruz ya. Şu eve gidelim. Destansı silahlarımız olmuş çok güzel olacak. Şimdi bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, bugün Fortnite'da gümüş üçten altın bire kadar çıktık. Çok fazla çıkamadık ama diğer videolarda da diğer videolarda da, da videolarda daha çok çıkacağımızı düşünüyorum. Bugün bu kadar oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalın, hoşça kalın.